Merhaba.
Selam sorumu hoş geldiniz. Bugünkü videomda başlıktan gördüğünüz üzere hem kasmayı engelleyeceğiz oyunlarda, Roblox'a dersin, hem de fare imlecini Windows 10 fare imleci yapacağız ve Windows 7'deyken nasıl anlıyoruz bunu da arkadaşlar, bakın. Şuraya geldiğimizde bilgisayar diyorum ve şuraya özellikler diyorum ve Windows 7'yi göreceksiniz. Windows 7. Windows 7. Şuraya bakın. Görüyorsunuz değil mi? Windows 7. Evet. Şimdi de Windows 10'un fare imlecini yapacağız. Evet. İlk önce ben bir siteye gireceğim ve o sitenin linkini açıklamaya koyacağım. Evet arkadaşlar. Geldim. Gibi. Şimdi ilk önce kaydolmanız lazım.
Yanında ben varım.
Yanımda kardeşim var. İlk önce kaydolmanız lazım. Ben kaydoldum. Ondan sonra buraya yazmanız lazım ki
Windows 10.
Windows 10.
10.
Bu arada klavye sesi çok çıkabilir. Evet, açılsın.
Ve mikrofonla klavyenin dibinde.
Evet, açılsın. Açıldı ve istediğim şeyi bulamadım. Aradığımız şeyi bulunca geliyorum bu arada, sizi bekletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, ne aradığımı buldum. Bakın buraya çıkana kadar Windows alta kaydırdığımızda şu geldi. Bunu tıklayalım. Bunu tıklayacaksın. Ve gördüğünüz üzere bu geliyor ekrana.
Link mink yazıyor.
Evet, ben linki zaten açıklamaya koyacağım arkadaşlar, sitenin linkini. Buraya download diyorsunuz. Ben dedim ama sizin için yine indireceğim ve bir dakika arkadaşlar. Evet, geldim. Evet, işte bunu sonra arkadaşlar bunu böyle masa üstüne atıyorsunuz. Sağ tıkla sonra çıkart. Daha sonra falan buna tıklıyorsunuz. Klasör çıkartıldı. Çift. Bunu çift tıkladığınızda en alta gidiyorsunuz. Sağ tık.
Diyene kadar ve yüklüyorsun. Ben yükledim. Ondan sonra fare şeyin olduğu şeye, fare olduğu yere atıyordu. Eğer burada şöyle bir şey olursa böyle, eğer olur da mesela burada değil de Windows Euro sistem düzeyinde kaldı değil mi? Alta kaydırın. Alta kaydır, kaydır, kaydır. Ve bunu buluyorsun değil mi? Bunu bulacaksın. Alta kaydır. Uygula. Tamam. Böyle. Bunları artık birazcık ve geri boşaltacaksın. Ve arkadaşlar boş gereksiz çerez dosyalarını da silmek için Windows ve R'a basıyorsunuz. Ve R'ye basıyorsunuz. Ve buraya şöyle Shift 5 Shift 5 Temp ve yine Shift 5. Tamam. Ondan sonra burada bir sürü çerez. Bunları CTRL A diyerek yapıyoruz. Delete. Ondan sonra evet da bende bu kadar var. Ben işte bunları de uzun işte bende de uzun ama ben sizi bekletmeyeceğim ve bunu arkadaşlar sonra bu ekran geldiğinde geçerli öğeler için yap ve alt bunlar ondan sonra geri dön ve yine Windows R. Bu sefer de şöyle temp. Tamam. Bu temp yazdıktan sonra çerezleri. Bunlar bilgisayarınıza zarar veren dosyalar, bir şey olmayacaktır arkadaşlar. Tam tersi bilgisayarınız hızlanacaktır. Ondan sonra geri dönüş ne varsa çer çöp her şey boşaltı, boşaldı. Ne Windows R diyor. Bu sefer buraya prefetch bu. Ondan sonra buraya yok değil. Windows R buraya geliyoruz ve bu yazıyoruz. Bunu. M S C O N F bu. Tamam diyorsun.
Tamam. Açıldığında sistem hizmetlerini burada bir şey yapmıyoruz. Ön yükleme, gelişmiş seçenekler. Burada işlemci sayınız ne kadarsa bu açık olabilir. Açık. İşlemci sayınız ne kadarsa ondan sonra bu size 30 falandır. Bu 10 yapın. Ve tamam. Ve artık daha çok biraz olsa bile hızlı. Şimdi de şöyle bir şey var. Windows R, ondan sonra bunu falan yapıyoruz. Neyse arkadaşlar. Evet, bu arada Roblox yazıyor. Sağ tık, dosya aç, next, hepsini alıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoya gelelim. Böyle devam edin. Abone olun. Like atarsınız unutmayın.
Like atmayı unutmuyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.